Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında önemli gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Baktığımızda Bloomberg'ın haberine göre geçtiğimiz süreçlerde Amerika tarafında Fed'in faiz indirimiyle beraber A B D borsaları ve kripto para piyasasıyla alakalı korelasyon yükselişe geçti. Analistlere göre bu önemli faktördeki yükseliş sonucunda A B D hisse senetlerini etkileyen makroekonomik faktörlerin kripto para sektöründe önemli ölçüde etkileyeceğini aktardı. Bu durumun önümüzdeki süreçlerde tehlike doğurabileceği gibi bazı avantajlar da sunabileceği düşünülmekte. Diğer bir önemli gelişmeye baktığımızda bu hafta S E C Başkanı Gary Gensler ve diğer S E C komisyon üyeleri iki önemli komite önünde ifade verirken kripto para dünyası bu durumu yakından inceleyecek. İncelediğimizde Gensler Salı günü A B D Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nde, Çarşamba günü ise Senato Bankacılık, Konut ve Kentsel İşler Komitesi'nde ifade verecek. Normal şartlarda sıradan ve rutin olan bu durum şu an içinde bulunduğumuz durumlardan ötürü kripto para piyasasını etkileyebileceği düşünülmekte ve biraz daha yakından incelenmesi planlanmakta. Diğer bir önemli gelişme ise eski Binance C E O'su olan C Z, kara para aklamayı önleme ihlalleri nedeniyle dört ay hapis cezasına çarptırılmıştı. yirmi dokuz Eylül'de serbest bırakılması planlanan C Z olayından ötürü kripto para piyasasında hareketlilik beklenmekte. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle kripto para piyasasında önemli gelişmeleri sizlere aktardık. Yaşanabilecek önemli haberlerden bir an önce haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.